Günaydın. Hayırlı cumalar. Bugün sekiz Ocak iki bin yirmi bir. yirmi yedinci bölüm Günlerden Cuma. Evet. Kırmızı fularımı da taktım bugün. Sarı J K eşofmanlarım. Bu eşofmanlarımı ben bin dokuz yüz seksen dört yılında Japonya'da aldım. Tokaido. Adamlar nasıl bir malzeme kullanmışlarsa hala aynı kalite devam ediyor. Eskimek gibi bir kötü huyları yok. Allah'a şükür. Inao Sensei'in kırk iki tane öğretisinden başlamıştık. Bu öğretiler e, bundan birkaç yıl evvel <clears throat> toprağı bol olsun vefat eden Shitoryu stilinin değerli hocalarından Inao Sensei'in e, bize öğretileriydi. Bunların beş tanesini geçen hafta e, anlatmıştım. Ve temelinde çalışma esnasında bize verilen e, şeylerden bahsediyor. E, yapmamız gerekenlerden ve en önemlisini ağzını aç. Tabii ağzını açmak e, bir abartılı şekilde böyle açmak şeklinde değil. Normal, natürel bir duruş. Arada iki dudak arasında ne olacak? Bir boşluk olacak. Anlatmak istediği o. Bizim de Karate Do mücadele sanatını Türkiye'de yaymaya çalıştığımız dönemlerde dikkat edemediğimiz hususlardan bir tanesi de buymuş. Bunu zaman içinde fark ettik. Böyle adama konsantre ol dediğiniz zaman her tarafını sıkıyor böyle. Omuzlarını sıkıyor, yukarı kaldırıyor, koltuk altlarını sıkıyor, her yeri sıkıyor. Bir tek sıkılması gereken yerleri sıkmıyor. Ondan dolayı da e, büyük sorunlarla ileride e, karşılaşabiliyor. Şimdi burada anlatmak istediğim şu. Inoue Sensei'in bu öğretileri e, daha önce bahsettiğim Dojoku, Nijok'un öğretileri gibi aynı e, kalitede öğretiler. Onun için bunlara mümkün olduğu kadar e, değerlendirip vücudumuza adapte edip öğrencilerimize uygulamamız gerekiyor ki bunlar bizim birebir yapabileceğimiz davranışlar. Bunlar için herhangi bir beceriye gerek yok. Bugün altıncı madde gülümseyin diyor.
Inoue Sensei bir kişi ne zaman gergin görse gevşe demezdi diyor. Sadece gülümse derdi diyor. Gülümserken insan vücudu otomatikman ne yapar diyor? Gevşer diyor. O zaman ne oluyor? Beyinde serotonin değil mi salgılanıyor? Dopamin salgılanıyor. Gevşe, rahatla, mutlu ol diyor yani. Mutluluk hormonları salgılatıyor. O zaman otomatikman beyin bu sisteme girdiği için kaslar ne diyor? Rahatlayın diyor. Sıkıntı yok diyor. Sakin olun diyor. Bu şekilde mücadele edin diyor. Zaten biz bunu anlatırken e, kumite müsabakalarında kata için de bu geçerli. Ne diyoruz? Sakin ol. Düşünmemeyi düşün. Vücudunu tamamen e, akışına bırak. Akış nedir? Senin yaptıklarındır. Çünkü sen bir şeyi kaç kere yapmışsındır? İşte yüz kere, bin kere yapmışsın. Artık beyin onu öğrenmiştir. Artık onun bir e, senden bir komut beklemeye, sağa git, sola git, zıpla, hopla demeye artık ihtiyacı yoktur. O otomatik pilota bağlanmıştır. O yoluna gidecektir. Ama bunun için diyor gülüms- gülümsemek sizi gevşeten, gevşeten psikolojik bir hiledir demiş. Psikolojik bir hiledir. Gülümserken gergin kalmak zordur. Mutluyken teknikleri daha iyi yaparsınız. Bakın ne kadar güzel söylüyor. Mutluyken teknikleri daha güzel yaparsınız. Mutluyken insan değil mi? Daha kontrollü olur, daha beyni rahat olur, daha keyif alır. Mutsuz insan en sevdiği şeyi verseniz bile yemeği bile ne yapar? Yemek istemez. Kalçalar her zaman yer seviyesinde. Bakın tanden bölgesi çok önemli. Kalça dediğimiz göbeğimizin altı, bu leğen kemiğimiz olduğu bölgeden bahsediyor. Ne yapıyor, ne diyoruz biz? Atakları oradan yapın diyoruz. Oradan uygulamak gerekiyor diyoruz. Değil mi? Bu çok önemli. O tanden, ki dediğimiz enerjinin yani göbek deliğimizin iki parmak altı olan seviyeden teknikleri oradan muhakkak uygulayın. Onun için kalça her zaman yer seviyesinde. Kalçanın aşağıda olmasının sebebi diyor çünkü doğaldır, böyle yürürüz diyor, değil mi? Biz böyle affedersiniz popomuzu yukarı kaldırarak yürümeyiz ki, normal gideriz. Yani hafif ne olacak? Vücut bunun da dikkat ederseniz yine sakinlikten bahsediyor. Çok sıkışımdan bahsetmiyor. Sakin olacaksınız diyor. Sekizinci maddesi, yaşlandıkça doğanızla birlikte çalışın, ona karşı değil. Şimdi burada tabii şundan bahsediyor. altmış sekiz yaşında elli sekiz kilogrammış vefat ettiğinde. Herhangi biri onu bilek güreşinde rahatça yenebilir. Fakat iş karateye geldiğinde bu kilo, boy, güç veya yaş ile ilgili değil diyor. Yaşlandıkça teknikleri uygulamak için daha fazla bilgelik, tecrübe, his ve deneyime ihtiyaç duyarsınız. Ne kadar güzel söylemiştim.
Şimdi burada biz her zaman bir şey anlatırız. Bizim ilk mücadele ettiğimiz dönemlerde ve tradition dediğimiz karate mücadele sanatının e, temelinde zaten ikken hissatsu giriyor. Tek atak. Bir işi yap, işini bitir. Çünkü içinde ne var? Ölüm kalım mücadelesi var. Burada e, teknikleri iyice özümseyin. Buna ihtiyacınız var. Çünkü bizim ne diyoruz? Karate do mücadele sanatı fizik gücünü ortadan kaldıran mücadele sanatıdır diyoruz. Fizik gücünü ortadan kaldırıyor. Onun için bizim ilk dönemlerimizde altmış kiloyla işte seksen kilo, ne bileyim işte yetmiş kiloyla yüz kilo, yüz on kilo karşılaşabiliyordu. Çünkü burada ne vardı? İşin içine akıl ve fizik giriyordu ve çabukluk giriyordu. Fizik derken yanlış söyledim. Fiziği başka mana anlatmaya, ifade etmek istedim. Sürat giriyordu, çabukluk giriyordu, güç giriyordu. Onu ne yapıyordu? İçine girerek rakibi ondan daha önce hareket etmesini sağlıyor. O bakımdan karate do mücadele sanatının temelinde akıl ve zihin vardır. Ne diyoruz? Beden, zihin, akıl, ken, kan ve tay. Üçgeninde disiplin yaratan bir mücadele disiplini diyoruz. O bakımdan burada ne kadar güzel ifade etmiş. Yaşlandıkça teknikleri uygulamak için daha fazla bilgelik, tecrübe, his ve deneyime ihtiyaç duyarsınız. Bu anlatmıştım. Bu Toate karate diye bir şey var. Toate karate hislerle rakibi saf dışı bırakmak. Onu psikolojik gözüyle bakarak ve bağırışla beraber rakibi ne yapmak? Psikolojisini çökertmek. Onun hareket edemez hale getirebilmek. Bunu çok eski bilgi şeyler, e, ustalarımız bunu çok güzel bir şekilde uygulamışlar, e, uygula, uygulatmışlar. Yaşlandıkça vücutlarınız zayıflar fakat diğer yetenekler işi devralır. Bakın çok güzel. Yaşlandıkça vücudunuz zayıflar fakat diğer yetenekler işi devralır. Ne diyor? Ne girecek işin içine? Tecrübe girecek. Olgunluk girecek. Mükemmelleşme girecek. Gelişme girecek. Kendini kontrol edebilme girecek. Mantık girecek. Değil mi? Hiçlik girecek. Bir dönem bütün her şeyi e, güç olarak gördük. Herkes gördü bunu. Yani sadece bir kişiye ait değil. Bütün insanlar hayata bakış açıları üç yönden diye bu anlatılır. İşte belden aşağı bakar, göbek hizasından bakar, beyinde bakar. Yani bu aşamaları ne kadar çabuk geçersin ilk şeyi hep şeydir. E, Seksüel tercihlerdir. Kendini tatminle yönelik şeylerdir. Daha sonra o geldikten sonra artık insanlar mideden keyif almaya başlarlar. Yemeklerle uğraşırlar. Şununla bununla uğraşırlar. Daha sonra beyine geçer. Bu aşamayı ne kadar çabuk geçersiniz o kadar belli bir yere gelmiş, kendinizi kontrol edebilir hale gelmiş olursunuz. Yoksa bir yerde takılı kaldığınız zaman diğer bölgelere geçmek oldukça zordur. Bugün lay lay lom hayatı yaşayan insanların çoğunu baktığınız zaman hala yukarı bölgeye geçmediğini göreceksiniz. Alt orada Gedan ve Chudan seviyede kalırlar. Ama Jodan seviyeye geçmek lazım. Bunu, bu öğretiyi bu e, Tang Hanedanlığı döneminde de e, yaşanmış. Tang Hanedanlığı dönemini işte karatenin e, Çin eli manasına geldiği o harflerin, o e, sembollerin kullanıldığı dönemler olarak, pardon, Tang Hanedanlığı e, yaklaşık işte beşinci beşinci yüzyıl gibi falan, beş yüzüncü yıllar, beş yüzlü yıllar milattan sonra o dönemlerde. Yaşlandıkça vücudunuz zayıflar fakat diğer yetenekler işi devralır. Bu gayet doğal bir şeydir. Doğanızla savaşmayın. Bunu bir avantaja dönüştürün. Bak ne kadar güzel. Doğayla savaşma diyor. Ya yaşlandım diye ne diyoruz biz? Yaşlandım. Hadi bakalım biraz daha kilo basalım. Biraz daha fit olalım. E tabi işte hayat bitiyor. Ne yapacaksın? Eskiyi muhafaza etmeye çalışacaksın. Hafif kilolar yapacaksın. Gidip böyle yüz kilolar, seksen kilo, iki yüz kiloların altına benchlere girmeyeceksin. Squatlar yapmayacaksın. Abartılı hareketler yapmayacaksın. Bir de karate do mücadele sanatının kas yapısını bilmek lazım arkadaşlar. Yani karate do mücadele sanatının kas yapısı bir bodycinin kas yapısı değil. Bir güreşçinin, bir judocunun kas yapısı değil. Bizim kas yapımız ince uzun, suplex, rahat hareket edebilen, biz tam direncin kuvvet istiyoruz ama bu direnci şey yaparken hipertrofi yapmamak lazım. Çok abartılı ne yapmamak lazım? Onu o hale getirmemek lazım. Elastiki bir yapıya getirmek lazım. Yani bir basketçinin, bir voleybolcunun kas yapısı gibi. Doğayla savaşmayın adam, adam şeyi kastediyor hocamız. Ne diyor? Doğayla savaşmak. Niye? Doğayla sen niye savaşıyorsun? Ya ben niye savaşıyorum? Daha genç kalayım. Güzel. Genç kalmak değil. Fit kalmak, diri kalmak. Bu çok önemli. Bunu çok iyi kavramak lazım. Bunu işte bundan bir güzel bir kitap yaparız inşallah.
Vücudunuzun bir araba olduğunu düşünün. Merkezinizin tandem denilen, biraz evvel anlattığım arabanın motorudur. Elleriniz ve ayaklarınız yalnızca tekerleklerdir. Direksiyon ise başınızdır. Ne kadar güzel bak. Elleriniz ve ayaklarınız tekerlek, direksiyon ise başınızdır. Yani vücudunuz ne yapacaksınız? Belli bir yerlere doğru vücudu götüreceksiniz. Bunları kullanacaksınız. Sadece olayı bir tekme ve yumruk olarak görmeyeceksiniz. Düşüneceksiniz. Düşünmemeyi düşüneceğiz ve o uyguladığımız teknikleri, antrenmanları da ne yapacağız? Güzel bir şekilde bir arabayı kullanır gibi salla parti kullanmayacağız. Bazen bakıyorsunuz adam ben maçı kazandım diyor ama ayak tek, bir tekerlek bu tarafa gitmiş, bir tekerlek bu tarafa gitmiş, direksiyon başka bir yerde. Yani yapmış ama saldığım çayıra Mevlam kayıra muhabbetiyle yapmış yani. Tekme atmak için dizinizi kaldırmayın. Bu yeni başlayan için bunun yerine kalçanızdaki güçlü kaslara odaklanın. Hmm, bu çok güzel. Burada biraz Shotokan Karate'nin e, temeline aykırı gibi gelen bir söylem olsa da buradaki olayda şunu bahsediyor. Ben bunu e, kumite maegerilerinde gösteriyorum genelde. Biz kihon çalışmalarda dikkat ederseniz dizi yukarı kaldırıyoruz. Değil mi? Dizi yukarı kaldırıyoruz ve aşağıdan yukarıya doğru tekniği uyguluyoruz. Fakat bu tabii kihon çalışması için geçerli. Hoca burada çok güzel bu kumite çalışmasında ne yapmak lazım? Ee, dizi yerde bırakıp topuğu kalçaya çekmek lazım. Bakın. Yani dizi öne doğru götürmeden kalçaya alıp oradan vurmak lazım. Bu, çok, bu detay çok güzel. Bunu ben e, Maegeri'nin kumite çalışmalarında, e, kademe kurslarında gücümüz yettiği kadar bilgi vermeye gayret ettim. Onun için Maegeri vururken biz Kihon'da dizi kaldırtıyoruz. Eyvallah. Ama eğer kumiteye geldiğiniz zaman zaten dizi yukarı kaldırırsan rakip kaçar. Kaçacaktır. Yakalayamazsın. Hissedecektir. Fark edecektir. Veya içeri girecektir. Yani bu mücadele disiplini bir tanesini uygulayacaktır. Ama eğer otomatikman ayağınızı, bakın diz yerde kalıyor. Ayağınızı doğru böyle o intervalde yaptığımız gibi topuğu kalçaya doğru çektiğinizde o anda vurursanız o zaman bakın ne giriyor devreye? Gluteus maximus dediğimiz kalça kasları giriyor. Kalça girdiği zaman otomatik içine ne giriyor? Tandem bölgesi giriyor. Yani bel bölgesi giriyor. O zaman da Tadından yanına varılmaz diye bir güzel bir, bir laf vardır biliyorsunuz. Yemekler için söylenir. Tadından geçilmez yani. O yüzden onu vururken o şekilde Maegeri değerlendirmek lazım. Kihon'la kumite Maegeri arasındaki farkı çok iyi uygulamak lazım. Bakın zıt gibi geliyor. Birinde Kihon'u dizi yukarı kaldırıyorsun, vuruyorsun. Ama şeyde e, kumite Maegeri'de otomatikman topu kasa şeye çekiliyor, kalçaya çekiliyor. Yani o e, quadriceps'in değil de hamstring grubu dediğimiz arka kısma çekilip oradan vurulacak. Onun için ne, ne kadar güzel anlatmış. Tekme atmak için dizinizi, dizinizi kaldırmayın. Bu yeni başlayanlar içindir. Bunun yerine kalçanızdaki güçlü kaslara odaklanın. Gluteus maximus dediğimiz kas kalçamızın kasları. Değil mi? Çok büyük bir, iyi bir kas grubudur. O arkadan gelir. Nereye getir? Hamstring grubuyla birleşir. Önde quadricepsler vardır. Kasıktan, uyluktan gelir. Arkada da o hamstring grubuyla birleşen vücudun en güçlü kasları, bizi ayakta tutan vücudumuzu. Kilo aldığımız zaman vah vah diye bağıran kaslar o kaslar işte. Önde quadricepsler, arkada hamstring grubu dediğimiz kaslar. Onun için diyor Maegeri vururken kumite Maegeri'de hemen topu ne yapacağız? Arka, şeye, kalçaya doğru çekip oradan Maegeri vuracağız. O zaman kuvvetli bir Maegeri vurursunuz diyor. Bu röportaj yapılırken yazarlar e, hoca adam saymış artık ne, <laughs> ne derece doğrudur. beş yüz doksan yedi kez bana ağzını aç dedi diyor. <laughs> Adam kendisini o kadar sıkıyormuş ki yazarken artık nedense böyle heyecanlandı mı veyahut da alışılmış bir şey. Hep ağzını sıktığı için aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını, o da üşenmemiş. Artık numaratör mü takmış, biri mi saymış bilmiyoruz da belki işi mistik hale getirmek için, enteresan hale getirmek için bunu söylemişler. Bana diyor beş yüz doksan yedi kez diyor ağzını aç dedi diyor. Adım atarken ve dönerken dizlerinizi gevşetmeyin. Bakın çok önemli. Bizim bu e, düşmelerin haricindeki dizlerdeki o şeyler, e, bağların, çapraz bağların gitmesinin, menisküslerin olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Bu yeni başlayanlar içindir. Bunun yerine siz kalçanızı gevşetin. Bakın. Kalça eklemindeki cıvataları çıkardığınızı ve bacaklarınızın kalçalarınızın oyuklarından düşmesine izin verdiğinizi düşünün. Hmm.
Ondan sonra hareket edip adımlayın ve dönün. Bu yalnızca dizlerinizi gevşetmekten otomatik olarak quadriceps kasını gerer, yavaşlarsınız. Bakın ne kadar güzel söyledi. Quattro dört demek biliyorsunuz. Yani ön, ön kısım, öndeki e, kasımızın ön kısmında gelen kısım quadriceps kası. Bir önceki şeyle bu uyuşuyor. Ne demişti orada bize? Kalçanızı serbest bırakın. Kalçanızı sıkmayın. Düştü o zaman ne oluyor? Vücut hafif aşağıya düşüyor. Aşağı düşmesi ne demek? Ağırlık merkezimizin aşağı gelmesi demek. Ağırlık merkezinin aşağı gelmesi ne demek? Denge demek. Bunu çok eskiden anlatmıştım, artık onu siz öğrenmişsinizdir. Dik bir dolap arabanın üstünde, bir de yatay bir dolap arabanın üstünde. Otomatikman araba bir hızlansa, fren yapsa o dik dolap küt diye düşecek ama yatay dolap düşmez, değil mi? Neden? Ağırlık merkezi çünkü yer çekimine yakın. Daha aşağıda. Eskiden beri hep derlerdi mesela, katacılar biraz kısa boylu olacak. Çünkü denge için önemlidir diye. Tabii o şey bir yazı olan kural değil ama bir mantıksal baktığınız zaman da tabii bugün uzun boylu olduğu dengesi çok iyi olan insanlar da var. Ama buradaki denge olayını e, göz ardı etmemek lazım. Orada çok güzel adım atarken ve dönerken dizlerinizi gevşetmeyin diyor. Dizler sağlam kalacak. Gevşeteceğiniz kasıkla diz arasındaki bölge. Orayı gevşeteceğiz. Onun içine ne yapmak lazım? Onu da formülü vermiş. Kalçanızı serbest bırakın. Çok fazla sıkmayın. Sadece bakın sıkmayın derken şöyle bir şey var yalnız. Şimdi böyle kendini sıkarak bir durma mücadelesi olmayacak. Şeyi kaldırıp e, kalçayı kaldırdığınız anda ne oluyor? O, o anda bir sıkma meydana gelecek ama. Bo- boş vuramazsınız. O zaman kasın gücü, ne gücü kalır, ne kuvveti kalır, ne sürati kalır, hiçbir şey kalmaz. Orada yapmamız gereken şeyi kaldıracağız. Ee, uygulama esnasında sıkacağız. Yani bu, bu boş yere arabayı çalıştırıyorsunuz, durmadan gaza basıyorsunuz. Aa, basıyorsunuz. Nereye gidecek araba? Bir yere gitmez. O bakımdan buradaki dediği vitese taktın, bam gittiğin anda, birinci vitese kalktığın anda o zaman kası sıkacaksın. Ama ondan evvel vücut çok sakin olacak. Çünkü ne yapıyoruz biz? Enerjimizi bir gün evvelki yediklerimizle alıyoruz. O anda almış olduğun şeyler bir tek psikolojik faktörlerden öteye gitmiyor maalesef.
Evet. Bugün on birinci maddeye geldik. on ikiyi daha sonra yapalım. Çünkü o biraz daha e, güzel, uzun bir konu. Bugün on ikinci maddeye kadar geldik diye de notlarımıza yazalım. Evet, Inao Sensei'in kırk iki maddelik hayat öğretileri diyorum. Bunları tabii Nijukun ve Dojokun demiyorum. Çünkü bunlar çok fazla tarihsel değil. Tabii Nijukun ve Dojokunlar da traditional olarak gelen fakat bin dokuz yüz yirmilerde disipline edilmiş, e, halka açılmış bilgiler. Bunu da bilmenizi isterim. Çünkü onlar evvelki dönemlerde çok fazla yazılı eserler, biliyorsunuz, bunları anlattık. Neden yazılı eserler olmadığını, ezoterizmden bahsettik, inisiyasyondan bahsettik. Bunları diğer yayınları seyreden arkadaşlarım da oradan bu bilgileri edinebilirler. Hem yazılı bahsettik hem sözlü olarak bahsettim. Bu biliyorsunuz pandemi dolayısıyla cumartesi ve pazar günleri yayınlar yapıyorum. Yaklaşık e, dört yayın yapıyorum cumartesi ve pazar günleri, röportajlar yapıyorum. Tabii bunlar online oluyor. E, burada bazen görüyorsunuz işte bağlanamıyoruz. Bazen yarım saat sürüyor, bazen kırk beş dakika, bazen bir dakika sürüyor. E, tabii bu karşı taraftaki hocalarımızın veya arkadaşlarımızın bir becerisi ilgili bir şey değil. Sistemler çok farklı. Mesela bu sistemleri uygularken karşı tarafın sadece bir tane telefonunu açık olması lazım. Biz tabii merakla laptopu da açıyoruz. Ya tableti de açıyoruz. O zaman bizim iletişim olayları, bunlar ses dalgaları biliyorsunuz. Yani gidiyor geliyor. Bunu tutup da oradan tutup da bu tarafı çekme, kabloyu oradan sok, jack'i buraya sok gibi şansımız maalesef yok. O bakımdan e, hoşgörünüze sığınıyorum. Canlı yayında çok zordur ve çok tehlikelidir. Çünkü adamın eline bombayı verirsin, sen kenara çekilirsin. Bütün kontrol artık onun elinde. O istediği her şeyi söyler. O bakımdan veya o anda işte on şey gidiyor mesela. Sistem kopuyor. Bir şey yapamıyorsunuz. Yani internet gidiveriyor. Şu anda tabii Türkiye uzun zamandan beri interneti kullansa da yine altyapıda bir sıkıntılar var. İşte rüzgara göre eskiden biz küçüklüğümüzde bizi dam, dama çıkartırlardı. Televizyon anten, çanak antenlerini biz düzeltirdik. O zaman telden de böyle T gibi. Onu çevirirdik, buraya çekerdik, oraya iterdik. Sağa çek, sola çek, camdan biri bağırırdı, tepeden biri bağırırdı. Şimdi aynı seviye internet, bunda internette bağırılmıyor ama bu sefer ne yapıyoruz? Yayıncı kuruluşlara kızıyoruz. Kardeşim şunu altyapısını yapsana diyoruz, bu kadar para alıyorsun diyoruz. Şunu güçlendir diyoruz, bunu güçlendir diyoruz.
O bakımdan e, bu olaylarda e, biraz e, hoşgörü ve sabır istiyorum. Sizler de haklısınız. Bir evdeyiz. Güzel bir tam işte bir yarım saat, bir saat işte Ahmet Hoca'yı, Mehmet Hoca'yı göreceğim diyorsunuz ama bir bakıyorsunuz ki olmuyor. Telefonların güncel olması lazım. Mesela geçen sabah ben yayın yapacaktım. Çarşamba günü tabii. Bir baktım e, güncelleme diyor. Şimdi bunu bilmezseniz ben de yayın yapamazdım. Çünkü güncelleme olmayınca tanıştırmıyor seni karşı tarafla. Onun için bu güncelleme yapılar. Biraz yayına giren hocalarımızın, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin bu güncellemelere dikkat etmeleri lazım. Kendi Wi-Fi'larını kapamaları, kulaklık takmalarını istiyoruz. Bir de bakın beni nasıl görüyorsunuz? Böyle. Şimdi ben böyle bakmayacağım. Çoğu kişi böyle bakıyor aşağıya. Hayır. O zaman tavan gözüküyor. O zaman tepedeki lambayı görüyoruz veya da köşeyi, bakın köşeyi görmüyorsunuz. Göz seviyesinde. Bu fotoğrafçılıkta da kameramanlıkta da bir kural, en basit bir kural yani. Ben çok fazla bilgim yok bu konularda ama sadece bunu bilirim. Göz göze geleceğiz kamerayla. Fotoğraf çekerken de öyle yapmak lazım. Böyle aşağıdan böyle yukarı fotoğraf dağı çekersin ancak. Ama bir profil dediğimiz insan resmini çekeceğimiz zaman ne yapıyoruz? Önden çekiyoruz, değil mi? Göz göze gelmek lazım ki daha e, anlamlı, manalı olabilir. Farklı farklı dizaynlar için tabi bu dediklerim geçerli değil. Bu spesifik şeyler için geçerli değil. Normal, natürel bir fotoğraf çekimi veya bir, bir video çekim için söylüyorum. Bir de mesela e, dedik ya şeyiniz açık olacak, e, Wi-Fi'niz kapalı olacak, kulaklık açık takacaksınız. Göz göze geleceğiz. Bir de şöyle bir şey var. Bu yatay durduğu zamanlarda bazen yazı yazmak zor oluyor. Onun şey yapmak lazım. Bilenler bunu biliyor. Oraya bir beni gördükleri zaman, mesela Türk Karate T V sayfasında beni gördükleri zaman insanların bana bir os diyecekler. Kısa bir şey gönderecekler. Yani işaret gönderir, os gönderir, bir sembol gönderir. Ben de onların diğerleri kapatıyorum ki onunla konuşayım. Yoksa herkes konuşur benimle. Yani bu da çok basit bir sistem var. Arkada bir tek kapatıyorum. O arkadaşı çağırıyorum ve ondan e, canlı yayına geçiyoruz. Ondan sonra da kontrol bende oluyor. Niye bunu anlattım? Ee, bazı arkadaşlar telefon ediyorlar karşı tarafa. Ben arıyorum onu. Ararsanız olmuyor. Şimdi ben iki tane, üç tane telefonla çalıştığım için ben arıyorum zaten. Benim yardımcım da bu konuda yapar, canlı yayınlarda yok kimse yanımda.
Olsa benim kadar bu işin şey yapamaz. Yani o e, hiyerarşisini veya diğer bilgilerine sahip değiller. O zaman ne oluyor? O kişiyle o zaman siz şimdi bakın ille de karşı tarafı telefona ettiğiniz zaman oranın meşgul olması bir şey ifade etmiyor. İkimiz aradığımız zaman yine aynı şey meşgul çıkıyor. O zaman ben amacıma ulaşamıyorum. E karşı taraf biraz da panik yapıyoruz. Ediyoruz. O bakımdan tabii insanlar üzülüyorlar. Sizden ricam buna müdahil olmayın. Akışa bırakın. Kahvenizi, çayınızı neden keyif alıyorsanız alın. Bir cumartesi pazar akşamını, bir öğleden sonrasını tadını çıkartın. Hayat güzel, yaşamaya değer. Bırakın yorulan biz olalım. Keyfini siz çıkartın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar diliyorum. Hepinize sağlıklı, sıhhatli, bir an evvel bu dertten, bu virüsten kurtulmak dileğiyle, güzel günlere, yaşamlara gelebilmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Olsun.